Altın yıldızlardan işle bir çelenk. Aşın bahçesinden çiçekler kopar. Gazinin önüne ser ışık ve renk. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, saygıdeğer gaziler ve şehit yakınları, değerli misafirler. 19 Eylül Gaziler Günü tören programı için burada toplanmış bulunmaktayız. Program akışını arz ediyorum. Çelenklerin konulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunması ve bayrağımızın göndere çekilmesi, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması. Çelenklerin konulması.
Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, ebediyete intikal etmiş Türk büyükleri ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve ardından Cumhuriyet Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeni Saniye Uyar Kırık yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Hazır ol. Dikkat!
Hava İkmal Yüzbaşı Mehmet Aclan Eğriboyun'u kürsüye davet ediyorum.
Yüzbaşı Eğriboyun.
Sayın Kaymakamım, Komutanım, Belediye Başkanım, saygıdeğer gazilerimiz, değerli konuklar. Türk milletinin her ferdi yaşadığı hayatın geçmiş tecrübelerin bir sonucu olduğunu bilir. Bu bakış açısıyla gazilerin ve şehitlerin hatırasını canlı tutar. Onların yazdığı destanı sonraki nesillere aktarır. Türk tarihinde şehitlik ve gazilik en üstün makamlardır. Her Türk de bu onurlara kavuşmak için vatanı, milleti, bayrağı, milli marşı ve kutsal değerleri uğruna seve seve canını vermeye hazırdır. Çünkü milli hasletimizde olan bu duyguların Türk ulusu ve her birey için vazgeçilmez bir anlam ve önemi vardır. Türk milleti bunun en güzel örneğini Gazi Mustafa Kemal önderliğinde verilen Kurtuluş Savaşı'na göstermiş, ya istiklal ya ölüm düsturuyla destanlar yazan Türk milletinin şehit ve gazileri tek tek birer onur abidesidir. Vatanı uğruna ölümü göze almış kahraman Türk ordusu sadece kendi vatanı için savaşmamış, dünya barışını korumak için de görev yapmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda, birçok cephede, Kore Savaşı'nda ve Kıbrıs Barış Harekatı'nda, teröristle mücadele harekatında, sınır ötesinde birçok askerimiz ve emniyet mensubumuz şehit ve gazi olmuş, şehitlerimiz nurlanmış, gazilerimiz onurlanmıştır. Bugün Kore'de zulmü, Kıbrıs'ta soydaşlarımıza uygulanan soykırımı, yurdumuzu bölmeye çalışanlara karşı iç güvenlik harekatlarında hayatını ortaya koymuş gazilerimizi anmak ve onları kutlamak için bir araya geldik. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de sizlerin yanınızdayız. 23 Ağustos 1921'de başlayan, tarihte hiçbir savaşta görülmeyen strateji, taktik düzen ve hareketle 22 gün 22 gece süren Sakarya Meydan Muharebesi'nde yaralanmasına rağmen cepheden ayrılmayarak üstün komutanlık, vatan ve millet sevgisini bir kere daha ispatlayan Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa'ya 19 Eylül 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gazilik unvanı ve mareşallik rütbesi verilmiştir. Bugün Türk milletinin kahraman evlatlarının Gaziler Günü, bu hafta da Gaziler Haftası'dır. Gaziler esaret zincirinin Türk milletine takılmasına engel olmuş, özgür ülke topraklarında dilediğimiz gibi yaşamayı sağlayan cefakar ve fedakar insanlardır. Gaziler destan yazan, destanlaşan Türk milletinin temsilcileridir. Bu mücadelede gazilik ve şehitlik şerefine ulaşan atalarımızın destanı hala anlatılır. Kahramanlık türküleri hala söylenir. Bulunduğumuz topraklar tarihin en kanlı savaşlarında, en karmaşık siyasi oyunlarına şahit olmuştur. Böyle olmasına rağmen milletimiz ülkesini istiklal ve güven ortamı haline getirmeyi başarmıştır.
Gazi ve şehit olmaya hazır milyonlarca ferdiyle bu huzur sürecektir. Türk milletinin bağrından çıkmış olan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve emniyet güçlerimiz damarlarında akan asil kandan aldığı güç ile şehit olma pahasına geçmişte olduğu gibi bugün de ülkeye göz dikenleri bertaraf etmesini bilecektir. Kahramanlık ve cumhuriyet tutkusunun yanında milletimizin bir üstün özelliği de sahip olduğu vefa duygusudur. Bize Türkiye Cumhuriyeti'ne emanet eden gazi ve şehitlerimize gösterdiğimiz hürmet bundandır. Türk milleti gazi veya şehit olan atasını en derin duygular ile anmaktadır. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e Mareşal rütbesi ve gazi ünvanı verilişinin yıl dönümünü ve Gaziler Günü'nü kutlarken bu vesile ile aramızdan ayrılmış gazi ve şehitlerimizi rahmetle anıyor, kahraman gazilerimizi saygı ile selamlıyoruz. Arz ederim.
19 Eylül Gaziler Günü programı burada sona ermiştir. Saygılarımı sunarım.